Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle patlıcanlı etli pirinç pilavım var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir adet patlıcanı aldım ve yıkamıştım patlıcanı. Ve şimdi şöyle soyuyorum. Şöyle patlıcanın her tarafını soydum. Ve şimdi ortada ikiye bölüyorum. Tekrar şöyle bölüyorum. Şu şekil doğruyorum. Şöyle doğramış olduğum patlıcanları şöyle kabın içine koyuyorum ve birazcık tuzlu suda bekletiyorum acısını versin diye. Patlıcanları suyun içinde beklettim ve şimdi şöyle bir tane küçük soğan, çok büyük değil, şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle soğanı doğradım, bir tane çarliston biberi, bakın çekirdeklerini çıkarttım ve şimdi aynı şekilde biberi de doğruyorum. Şöyle doğradım soğanları, kenara alıyorum. Şöyle bir tane pembe domates orta boy. Ve şimdi bunu da küp küp doğruyorum, küçük küçük. Kabuğu ince olduğu için soymuyorum. Eğer kabuk kalınsa soyabilirsiniz.
Domatesi doğradım, kenara alıyorum. Şöyle bir tane kap aldım. iki su bardağı basmati pirincini şöyle kabın içine boşaltıyorum. Üzerini geçene kadar suyunu ekliyorum ve biraz suda bekletiyorum. İyice yıkıyorum. Suyu berraklaşıncaya kadar. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Şöyle bir tane tencereye aldım. Bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağını ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın tereyağıyla sıvı yağ eridikten sonra şöyle doğramış olduğum soğan ve biberleri içine koyuyorum. Bakın biber ve soğanlar biraz pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi yıkamış olduğum patlıcanı kuruladım ve içine boşaltıyorum. Hepsini beraber birazcık kızartıyorum. Bakın biraz patlıcanlar kavurduktan sonra şimdi pişirmiş, haşlamış olduğum etleri, ben miktarı belli değil ve şimdi içine koyuyorum. Hepsini beraber gene kızartıyorum. Eti de biraz kavurduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar daha da az salçayı içine ekliyorum. Ve salçanın kokusu çıkıncaya kadar biraz salçayı da kavuruyorum. Şimdi domatesini ekliyorum. Şimdi şöyle bir çay kaşığı pul biber, çay kaşığın ucuyla da karabiberi biraz ekliyorum. Şimdi şöyle yıkamış olduğum pirinci üzerine boşaltıyorum. Şimdi suyunu ekliyorum. Şimdi üzerine sıcak suyu ekliyorum. Şöyle üç su bardağı kaynar suyu boşalttım ve bir tatlı kaşığı da şöyle tuzunu da ekliyorum. Ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Bakın pirinç pilavı iyice suyunu çekti ve şimdi ocağı kapatıyorum. Üzerine şöyle bir tane peçeteyi koyuyorum. Biraz demlensin diye bekliyorum. Sonra sunum kabına alıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle sunum kabına boşalttım. Gerçekten o kadar bir güzel olmuş ki anlatamam. Tam bir ana yemeği, yanına bir tane de çorba koydunuz mu akşam yemeği hazır demektir. Lezzeti, kıvamı tam yerinde olmuş. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.